Çikolatalı pasta hoş geldin.
Teşekkürler, sağ ol. Aynen GTA 5 oynuyorum. Yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz. Yayını beğenelim, abone olalım. Kaç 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 lan, çıksana arabadan. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Yayını beğenelim, abone olalım. Bu da gitti. Çok güzel. Kaç abi burada. Kaç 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 kaç. Arkadaşlar 22 kişi izliyor. Yorumlarda buluşabiliriz. Çok Aha, tuzak. Yemem ama o numarayı ben. Woohoo! Uçtuk kaçtık. Araba finalde patladı. Kaç abi bundan da. Kaç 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 kaç. Abi bir yeni araba lazım. Gayet güzel. Sahile gidiyorum şu an. Arkadaş. Şurada bir ezelim. Atla abi aşağı. Evet, bu da patladı. Kaç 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 kaç. Kaçış alanı kalmadı ya. Yüz abi şurada karşıya doğru. Kaç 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 kaç. Buradan da yüzmemiz lazım.
Aha. Seni avladım şimdi, bekle. Dur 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 dur. Gel abi şimdi. Tamam, ölmesen ya. Bunları gebertelim. Çok güzel. Kaç abi şuradan. Al abi şu arabayı. Topuk topuk topuk. Hadi eyvallah. Siz burada hala tuzak kurun abisi. Ben kaçtım burada. Gel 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 abi gel. Hepinizi burada paket edeceğim. Tutun bakayım şunu. Bravo. Sen de tut lan. Kaç abi, devam. Vur kaç taktiği. Ya da dur, kaçma abi. Aklıma daha iyi bir fikir geldi. Helikopterle kaçalım. Lan helikopterin bile içine ettiler be. Ama bana bir şey olmaz. Biraz yükselelim. Yüksel baba, yüksel yüksel yüksel. Ha. Tamam, devam.
Böyle içten de bakalım. Of be. Manzaraya bak. Şu inebileceğimiz bir yer varsa oraya inelim, oradan çatışırız. Bakıyorum. Yok, devam. Şu ölümsüzlük hilesini tekrar edelim. Hah. Şehire atlıyorum ya. Şehirden arabayla kaçarız. Atla abisi. İn abi şöyle yere doğru. O şeye nasıl çarptık biz ya? Neyse ki indik, tamam. Sorun yok. Ver abi arabamızı. Hadi eyvallah. Gidiyorum ben. Oo, dur lan. Tamam. Sorun çıkaramazsın artık. Oy, şoför gitti hocam. Bir durun bakalım. Çok güzel. Senin de şöyle bir içinden geçelim, tamam. Siz oradan. Of be, adam zıplayarak geberdi.
Betül hoş geldin. Kanala abone olalım. Diğer arkadaşlar siz de hoş geldiniz. Yayını beğenelim. Abone olalım. Çok güzel be. Sen de gittin dayı. Of. Kelle gitti kelle. Adamlar patates aynen. Haşamat ettik adamları. Devamını çekeyim mi arkadaşlar? İster misiniz? GTA 5'i ben çok seviyorum. Kaç lan kaç kaç. Teşekkür ederim Hasan. Sağ ol. Kaç abi. Salçalı arabayla kaçıyoruz. Tren ray yerine gittik. Sağ yap abisi. Aşağı atla şöyle helal be. Buradan ver elini İstanbul. Kaç abisi buradan. Ha, şuradaki tünele gittik mi? Güzel. Oynarken ben çok eğleniyorum. Siz de abone olursanız devamı gelir. Gel abi şuradan kaç. Selamun aleyküm. Şöyle bir giriş yaptık. Dayı sen orada izle milleti ya. Şöyle sıkma oradan. Ben burada yargı dağıtıyorum. Sen orada beni izle. Kaç abisi burada. Çok güzel ilerliyoruz. Huhu. Şurada bir hilemizi yazalım yine. Yoksa gebeririz. Hoppa kelle gitti. Sen de git bakayım.
Seni şurandan vuracağım, tamam. <laughs> Gel abi, bıçak isteyen bıçaklanabilir, gel. Beyzbol sopam var. Balta var. Beyzbol copla alacağım seni, dur. Cop. Gel birader. Hoppa. Adam katliam. <laughs> Aynen öyle. Hiç kimse bana dayanamıyor. Var mı başka ölmek isteyen dayı? Evet. Sen de geber bakalım. Cop isteyen coplanabilir. Dur dur, sakin ol, aynen kanka gel. Gel birader. Nereye vuruyorsun oğlum? Şu adama vuracağım lan. Çikolatalı pasta, teşekkür ederim. O nasıl bir pozisyon be? Arkadaşlar, 500 abone olmam için yardım edin arkadaşlar. Abone olmanızı bekliyorum. Çok iyi. Var mı başka gebermek isteyen? Tanklar daha gelmedi <laughs> merkeze. Şehire. Adam uçtu be. Gel abi. Ölmediysen bir tane daha. Tamam. Şöyle bir şenlendirelim ortamı. Oh mis. Gel abi, şuraya bir bomba. Bir bomba şuraya. Tamam. Geberin lan.
Gel abi seni geri geri şöyle. Oh. Yayını paylaşalım arkadaşlar. Abonemizi arttırmamız lazım. Birader sen orada böyle bir... Anam gitti araba. Nereye gideyim arkadaşlar? Şimdi şehirden çıkalım mı? Aynen, her yeri temizledik. Çok iyi. Hepsi geberdi. Buradan ben gidiyorum farklı bir şehir noktasına. Arabanın içine edilmiş bu arada. Değişim lazım. İn lan oradan. Çiğnedik adamı be. Kaç abisi. Kaç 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 kaç. Farklı bir noktaya gidelim. Önüme kırma lan. Allah. Ya birader. Ne oluyor? Hayırdır yani. Beni durduran hiç kimse olmadı bu oyunda. En büyük benim bu oyunda. Hayırdır yani. Sen de orada şey yaptık ya. Paket oldu araba yine ya. Tamam kaç. <laughs> Eğlenceli polislerden kaçmak. Arkadaşlar yayını tekrar yenileyeceğim. Takipte kalmayı unutmayalım. Ana bir şey geldi aklıma.